Atıksız Tarifler Mutfağı'na hoş geldiniz. Kararmış meyveler, kurumuş ekmekler, şekli bozuk sebzeler, artık yemekler. Bunların hiçbirisini atıp ziyan etmiyoruz. Bunlarla birbirinden farklı, birbirinden lezzetli yemeklerle Atıksız Tarifler Mutfağı'nda buluşuyoruz. Merhaba, Atıksız Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizler için zeytinyağlı karışık sebzeler pişireceğim. Karışık sebzeler için öncelikle kabağımı aldım. Şöyle irice bir şekilde, özellikle kabuklarını kesinlikle soymadan verev halinde kabaklarımı bir güzel doğradım ve kenara aldım. Arkasından havucum var. Havucumu güzelce yıkadım ve kabuklarını kesinlikle soymuyorum. Kabuk, aynı şekilde havuçlarımı da kabak gibi doğradım. Soğanım var. Soğanımı irice doğruyorum bu sefer. Birazcık irice doğradım. Evet, soğan da hazır hale geldi. Bir miktar benim burada ıspanak yapraklarım var. Ispanak yapraklarını da tütün kıyım şeklinde kıyıyorum. Öncelikle tabii ki bütün malzemeleri doğramamız gerekiyor. Domatesin kabuklarını kesinlikle soymadan küp küp domatesle doğradım. Hazır hale getireyim ki ardından pişirme işlemi başladığı zaman hepsini tek tek böyle e, pişirme kabına alabileyim. Arkasından sarımsağım var. İki, e, güzel iri bir sarımsak var. Aynı şekilde bıçağımın sırtıyla vurdum ve irice yine sarımsaklarımı doğradım. Evet, şimdi bir tavama zeytinyağını, bol miktara zeytinyağını koyduktan sonra öncelikle soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarımı kattıktan sonra bir güzel spatula ile beraber kavurdum. Çok fazla karamelize olmasını istemiyorum burada. Hemen birkaç dakika içerisinde havuçlarımı ilave ettim. Havuçlarımı kattım. Havuçlarımın hemen ardından yine irice doğramış olduğum kabakları katıyorum. İyice doğramış olduğum kabakları da sotelemeye devam ederken domatesimi ilave ettim. Kabakların üzerine domatesi ilave ettim. Küp küp doğramış olduğum domatesi ilave ettim. Evet, şimdi domatesin suyu da salacak ve iyice lezzetli hale getirecek. Ve son olarak sarımsağımı da katıp şöyle bütün tavadaki sebzeleri karıştırıyorum. Soğanım vardı, arkasına havucum, kabağım, sarımsağım vardı. Şimdi üzerine zest diye tabir ettiğimiz bir zester'ım var benim. Buradaki narenciye kabuklarına zest adı veriliyor. Burada limonun, bir tane limonun kabuklarını çıkardım ve içerisine kattım. İnanılmaz derecede rahiya veri-, verecek bu kabuklar. Ardından yarım adet limonun suyunu iyice sebzelerin üzerine sıktım.
Görüyorsunuz. Gayet güzel ve karıştırmaya devam ediyorum. Gayet güzel. Bir miktar toz şeker katıyorum. Ardından tuzunu katıp iyice lezzetlendirdim. Daha sonra suyun içerisine bir miktar un katarak bir sos, aslında bir meyane yaptım. Soğuk meyane yaptım. Daha bunu yapmamın sebebi biraz daha koyulaştırmak. O yüzden unla karıştırdım. Bir miktar tuz da katıyorum. Şimdi yapmış olduğum unlu suyu bakın içerisine katıyorum sebzelerin ve sıcak olduğu için hemen ne yaptı? Koyulaştı. Bakın gördüğünüz gibi. Ve son olarak ben tütün kıyım doğramış olduğum ıspanak yapraklarını da koyduktan sonra bir servis tabağına alıyorum. Yapmış olduğum zeytinyağlı karışık sebzeleri bakın koyulaştı. O unlu suyumuz iyice istediğim kıvama geldi ve güzel bir şekilde, dikkatli bir şekilde servis tabağına yerleştiriyorum. Üzerine de yine mikrofilizler ya da sizler arzu ettiğiniz herhangi bir otla beraber bu zeytinyağlı karışık sebzeleri ne yapabilirsiniz? Servis edebilirsiniz. Son dokunuşları da yapıp zeytinyağlı tabağım hazır.